Fark etti.
Hiç şaşırmadım.
Ejder! Zozan! Ne oluyor? Ha? Ne yapıyorsunuz? Beni mi öldüreceksiniz?
Sen ölmeyi çoktan hak ettin Farah.
Hatırlıyor musun sen gençken bir kızı sevmiştin? Hatırlıyor musun? Yasaktı. Bize sevmeyi bile yasakladılar, hatırlıyor musun?
Sen Celal'in ölümüne sebep oldun. Oysa ki o senin için ölümü göze almıştı. Farah.
Yapma!
Hadi kalk.
Sen kimsin?
Galip. Çerkes yüzbaşının yeğeniyim.
Yürü.